Merhaba değerli takipçiler. Medine Fidan'ın Yaşantısı hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben soracak olursanız hastayız hasta. <laughs> Aman adımız hasta, başımız pasta diyor arkadaşlar. Hastayız ama gene bir iki işe gittim bugün arkadaşlar. Bir tüccaciye varmıştı. Orada temizledik. Medine ile beraber gittik. Orayı temizledim. Alanya'ya gittim. Oradan Konaklı var. Konaklı'ya gittim. Oraya gittim. Bir tüccaciye varmıştı arkadaşlar. Orayı temizledim. Oradan adam hep granit tencere, tas, tabak yapıyor. <laughs> Bunları da şey yapmış. Bunları da göstereyim dedim. Bunlar da bana verdi sağ olsun. Bunları. Ben dedim, ben de göstereyim dedim. Medine şey yapıyor deyince. Şunları aldık değil mi? Şu tavayı falan aldık. Tavamız yoktu. Bunlar 5 liraymış arkadaşlar. Bu kaç liraydı? Bu 15 lira mı ne? Medine'ye kepçe. <laughs> Böyle şey. Benim en çok hoşuma gidenler arkadaşlar şunlar. Eşleri kalmamış arkadaşlar. Demir tabaklar. Bilenler var mı? Hani diyorlar ya evinde yok mu? Var arkadaşlar. Naylon da var ama ben bunları çok seviyorum. Eski şeyleri çok seviyorum. Eski rağbet. O ne ben ha bu mu parlıyor? Eski rağbeti çok seviyorum. Bu tabakları daha bir çok seviyorum. Demir tabakları. Bunları kaldırıyorlarmış da. Bunları kullanmıyorlarmış. Yani artık her şey porselen oldu. Ben de var porselenim ama gelsene ben de niye video öyle bırakıyorum? Ben de çok seviyorum böyle şeyler. Bunları artık kullanmıyorlarmış artık arkadaşlar şeylerin içinde. Sıfır arkadaşlar. Bakın içinde etiketi falan var. Dedim. Bunları dedim abi dedim ne yapacağım dedim. Artık silikon çıktı diyor. Bunu ne öğrecekler diyor. Bu şey tuhafi nedir? Ne diyorsunuz siz ona? Alışveriş dediğiniz yer ne? Orada böyle. Bunlar vardı arkadaşlar. 3 tane şu tabak, demir tabak. <laughs> 2 tane bundan. 2 tane şey gibi. Bunlara kullanıyorum ben. Niye kullanmayayım? Bu Medine'nin bunlar. <laughs> Bunlar Medine'ye pasta yapacak bunlarla. Kızıma. Vallahi. Ha şu tavalar arkadaşlar artık kullanılım. Eskiden bu tavadan anam alacağım ne 40-50 yumurta toplardı. Teflon tava. Bunlar kaçaydı? 15 lira. 15 mi 20 lira mı?
20 lira.
Biz kaça gittik? 700 liraya gittim. Aynen. Bunları da 600 lira yok 550 lira aldım. 150'ye aldım hepsini arkadaşlar. Bunu, bu iki tavayı. Şunu arkadaşlar böyle şeyim yok. Çorba morba koymaya. Küçük arkadaşlar yumurta haşlarım dedim. Şu var. Şöyle hem buna kapak oluyor arkadaşlar. Hem şuna kapak oluyor. Bak mesela ikisine de kapak oluyor. Aslında niye onun kapağını almadım bilmiyorum.
Bunun, o da benim.
Gerçi bu tam bu böyle.
Anne şu benim.
Böyle arkadaşlar. Bunlar da çorba morba azıcık Kavurur yaparım.
Bunu ben beğendim. Bu benim.
Tamam. Bu da bunun kapağı oluyor. Bir ne bileyim küçücük bir çorba yaparım ben. Tarhana çorbamız neyimiz artıyor. Yemek artan bu.
Bu benimki. Bunu asla yemem.
Bunlara ver Medine. Tamam ver. Senin bunun bu da Medine'nin. Perişan. Soba yanıyor, gürlüyor valla. Bu da Medine'nin.
Bunlar benim saklayacağım. Saklama zulama koyacağım.
Valla olsun arkadaşlar. Yok olmasın da. Şey. Alüminyum gibi de alüminyum gibi bir şey böyle. Şuna hoşuma gitti. Bakın arkadaşlar hem çorba. Eskiden anam bunlarla çelik diyorlar da çelik mi milik mi bilmem. Çok yeğeni şey olsun. Şuna da çorba, yumurta bir Medine heveslendi.
Acılı mı bu?
Şu da cüp tava. <laughs>
Anne acılı değil mi bu? Çok seviyorum.
Dur bir dakika. Ondan sonra şunları aldım. Yumurta tavam vardı da. Bunlar da 20 liraya geliyor arkadaşlar. Dağıtıyordu dükkanı. Şu şekilde. Şunlar, şu, şuna, hep bunlara hepsine 150 lira. Şu Medine'nin yani şu maşaya. Hepsi 150 lira. Oradan şeye geçtik. Alanya Kızılay'a gittik arkadaşlar. Kan vermeye. Bu da kremimiş. Medine aldı. Bu dudakları çatlıyor. Yara oldu çocuğuma. İki de vallahi Alanya'dan ne aldım?
Anne o acılı mı?
Çekim de yaptım arkadaşlar. Bunların hepsi yani şunlara, şunlara, bunlara. Şu kazan küçük tavayı hepsi 150 lira. Şu çemenlerden aldım. İki tane arkadaşlar. Kulak pamuğu diyor. Kulak pamuğu aldım. Vallahi hiçbir şey almadım. Çalıştık oradan gittik. Şuna ben çok bayıldım. Kırmızı şekerliğim vardı. Bunu da saklayacağım. Medine ceyizine koyarım.
Moru.
He?
Mor rengi bu da.
Orada da kırmızı vardı. Bu inneliği de aldım.
Bence onu açmayacağım.
Bunu şey için aldım arkadaşlar. İpi için aldık bunu.
İğne var mı içinde?
Medine orada bir tane arkadaş hikaye kitabı hediye etti. Neymiş bu? Küçük Prenses. Sağ olsun. Medine çok seviyor. Şunu ver bakalım Medine.
Aa, bunu çok seviyorum.
Neyi? Hı? Ha. Şekeri bilenler var mı? Vallahi açak yiyek bakalım birer tane değil mi?
Ben onu seviyorum. Bunu seviyorum.
Bunu bir, bu fıstıklı. Bunu mu? Vallahi aldığım eve yemin olsun şunlar arkadaşlar. Bu da şekerci var Alanya'da 15-15 lira, 15 lira, biri 15 lira, 30 lira. İki de bunları aldık yiyecek içecek olaraktan vallahi. Doğru düzgün evimize bir şey almadık. Şunları açayım mı?
Öbüründen.
Fındıklı.
Öbürü. Kum şeker.
Bu bunu seviyor.
Kum şeker.
Bunu çekiyor. Ben de bunu seviyorum. Al kızım. Bakalım bir tane. Kum şekeri değil. Bu akide şekeri. Vallahi aldım çocuğun koktu da vallahi bir de ben yiyeyim bari. Cana geleyim. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Hikaye kitabına bayıldım.
Hı.
Bunlar işte böyle. Ona hani bunlara para vermedik şunlara.
Onlar?
Şunları Medine'ye hediye verdi.
Bunu da arkadaşım almış. Oh. Kitap. Şeker aldım vallahi. Akıda şekeri. Biz bunlarla büyüdük.
Bir tane daha verin mi anne?
Ben bilmem elma şekeri, hırt şekeri, pırt şekeri. Ben bunu ağzıma alır yerim arkadaşlar.
Anne bana bir tane daha verin mi?
Al kızım. Bunu poşete katalım, şey olmasın, dur. Şu poşete koy. Bayatlamasın arkadaşlar. Ben bunu saklama kutusuna koyayım. Yiyeceğim başa. Fazla yeme bak, dişin çürür. Heh. Sonra şey varmış. Bu şeye gittiğim bu sipariş arkadaşlar. Bunu da öreceğim. Elimdeki kazak bitsin. Buna başlayacağım. Bu iki tane çemen aldım. Vallahi ben gittim. Gitmeyeyim dedim. Sürünü sürünü de temizledik. Medine oturdu. Ben kendim temizledim arkadaşlar. Temizleyeli iyi olur. Temizlik iyidir. Temizlik imandan gelir arkadaşlar. Bu sipariş işlerini aldık arkadaşlar. Neymiş? Boncuk mu? Ha, bunlar çantaya mı yapacak? Bu neci?
Ben ne?
Buna ayrı. Bundan çanta oluyor arkadaşlar. Çanta öreceğim. İpin kağıdı kaybetmek de belki markası olur. Bu böyle lastikli bir ip. Gördüm çiçekten oluyor arkadaşlar. İki taneden bir tane küçük çıkıyor. Kulpu falan çıkıyor. Çanta oluyormuş arkadaşlar. Bunu sipariş üzerine öreceğim. Örebilin mi dedi. Örerim dedim. 3 numarayla örülüyormuş. Örerim dedim. Bunları sipariş verdim. 2 tane çanta öreceğim. Bu da kağıt ip. Bu da kağıt ip. Beraber saracağız inşallah. Rengine bayıldım. Ben bir deneyelim bakalım. Şu olursa Medine'ye de öreceğim. Bakalım nasıl olacak. Hiç yapmadığım bir şey. Bunu bir sarayım, sarayım. Ondan sonra dedim elimde kazaklı ip var. O da dedi ki şimdi değil dedi. Sıkıntı yok dedi. Sen dedi ne zaman istersen dedi. Bunu ama sarmamız lazım. Bunu bir şeye saralım. Bu ufak çıkar mı dedim. Ufak çıksın dedi. Sadece telefonla kimliğini katacakmış. Bu da ipimiş arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar neler örüyorlar, neler şey yapıyorlar. Yemin olsun aklım ermiyor. Bakın ip bu şekilde. Çok güzel oluyor. Rengi de çok güzel. Grisi her rengi var. Pembesi var değil mi Medine?
Hı.
Valla örüncü bunun fiyatını bilmiyorum. Kağıt ipinki örümü 400 milyon 500 milyonmuş kağıt ip örmesinin. Ama bu daha bir değişik oluyormuş. Bunu da yani kursa gidebilirsem gideceğim.
Gideceğiz.
Orada hocama soracağım ama bu kağıt ipi hoca gösterdiydi bana. Götürürüm ona başlatırım. Götürelim yarın hatta bunu saralım biraz akşamdan.
Anne bak.
Medine o ne oradaki kağıttaki?
O şey bu.
Böyle bir Kremmiş bu. Dudak kremiymiş. Bunu da aldım Medine. Vallahi ben yemeğe
Onlar
böyle gitti. Sadece yiyecek için 2 şeker aldım. O da niye şeker aldım diye. Görünce dayanamadım arkadaşlar. Vallahi dayanamadım. Babam rahmatlık Medine.
Hı.
Böyle şekerler alırdı.
Evet.
Annem poşeti böyle, o zaman böyle değildi. Daha güzeldi.
Bu ne?
Aziz Allah illallah.
Sen
Ezan şerifimiz okunuyor arkadaşlar. Annem bunu 2-2, 3-3 dağıtırdı arkadaşlar bize. Biz o çok fakirlik gördük. Çok fakir ailede büyüdük. Köylü çocuğuyum. Köylü hayatı yaşıyorum. Ben arkadaşlar benim hiçbir şeyim olmasın. Benim o kadar lüks bir hayatım olsun istemem. Her şeyin pahalısına kaçmıyorum yeminle. Çalıştım böyle.
Anne bak.
Gitmeyeyim dedim. Gene gittim. Zaten onlar da anlayışlıydı. Bir şey yoktu. Şöyle şöyle kazanları indiriyor. Altının rafını siliyor. Rafları sildim. Yere bir paspas attım. Bu kadar. Dedi bunlara dedi şey yapacağız dedi. Ben dedim alırım dedim. Hani kapının önüne sepete koyak dediler. Daha çok. Daha dolu bunlardan. Dolu. Ben de 2 tane bundan aldım. Şöyle küçükken şöyle tabağım olurdu arkadaşlar. Şöyle yemek tabağı olurdu köyde. Bir de bu. Tamam. Küçük küçük tabak bir ya büyük tabak. Şöyle olurdu. Şimdi öyle değil. Şimdi her şeyin porseleni çıkmış. Ben arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim. Bunlara suya ıslatayım da çıksın. Kullanırım. Niye kullanmayacağım? <laughs> Bakın ne güzel. Vallahi eskide hayat var. Eskide yaşam var. Ben böyle gittim. Allah'a bir şükür çalıştım. Yatsam ne yapayım? Olmuyor. Kalksam ne öreyim? Olmuyor. Şuna bak, küçücük yapmışlar. Ben bunu hayatımda ilk kez gördüm. Medine için aldım. Yani Medine şey yapar. Ha Medine mesela şöyle yapar veya ne bileyim. Hayal ya. Küçücük acıcık bir taranayı mesela arkadaşlar yapar diye.
Anne bu nedir?
Hani ucucuk bir, ben de küçücük bir tarhana yaparsın.
Bu nedir?
O şeyin yüzüne sürüyor. Yumurta mumurta sürüyor. Azıcık bir çorba kaynatırım. Hani kendi eğlensin diye. Kepçesi de küçük tahta kaşıklarından ver.
Anne onları ben saklayacağım.
Yani bak yani ufacık bir şeyle şunu şöyle kapatır. Ya bu kadar pilav bize yeter.
Anne.
Bir tabaklık arkadaşlar mesela.
Anne bir çekmece benim çekmecem olsun.
Tamam yapacağız dur. O yüzden şuna ne bileyim yemeğimiz artar ya. Hiç yapamazsam bir puding çırpan. Yani eldeki imkanlarla mutlu olmayı öğretiyorum Medine'ye. Mesela çok seviniyor.
Anne bir çekmece benim çekmecemi yapalım mı?
Yapar. Sen bir tane daha vardı kazanın herhalde küçük.
Evet.
Şunlar da anam eskiden yumurta ilkerdi arkadaşlar. Belki bilenler vardır. Yumurta ilker alırdı. Vay vay diyorum anam diyorum. Vallahi var ya. Teflon tava deyin. Şimdi bunlar şeyin içine koydular arkadaşlar. Ben seviyorum. Benim hoşuma gidiyor. Bak delikliymiş de deliğini de biz açtık. Döküldü şuraya.
Vallahi ben seviyorum. İsteyen ne istediğini ne istiyorsa düşünsün. Fakir gönüllüyüm. Ben köylüyüm. Köylü olmayı da seviyorum. Ben bu hayatı seviyorum. Ben bu hayatı yaşamayı gerçekten çok seviyorum. Çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten şunlarla ben mutluyum. Vallahi mutlu. Çemenler, şekerler ne bileyim. Ben bu şekerlikle büyüdüm. Eskiden bu şekerliği alamazdık arkadaşlar. Vallahi alamazdık. Şu tabaklardan ne bileyim şimdi porselende var, ne bileyim cam var, cıncığı var ama şuram var ya bundan. Yani şuram böyle, ne yapıyorsun kızım?
Hadi.
Şuram buradan yana yani. İçim yani buna el veriyor arkadaşlar. Ne bileyim ben böyle mutlu oluyorum. Bilmiyorum. Niye böyle oluyorum onu da bilmiyorum. Bazen Medine'deki fakir gönüllüsün. Fakirim arkadaşlar. Bu fakirim, mutluyum, huzurluyum. Bitti. Fakirim, mutluyum, huzurluyum. Dediğim gibi bunlar da işte şey yaptık. Şu da şeymiş herhalde. Medine biliyor patates kıyacağıymış. Sepetin içine çok attı bunlardan, çok koydu. Ben de seçtim vallahi. Her işte bunların boyutu vardı arkadaşlar. Böyle bir küçük. Tekrar göstereyim. Bu boyut, bu boyut, şu boyuttan vardı. Hepsini sepete döktü. Ne getirdi kız? Neydi onların adı? Gramit. Gramit mi? Şunları da sepete döktü. Lüküs şeyler getiriyoruz artık, lüküs oluyor dedi. Vallahi Medine <laughs> ister cehizine koy ister sonra koy. Okula giden bir yerde bir çorba yapar, bir hazır çorba yapar. Bacaklarım ağrıyor arkadaşlar.
Anne ben bir çekmece benim çek.
Hayatta hem anneyim hem babayım, hem karıyım hem avradım diyen hesap. Şükür elhamdülillah. Allah'ım bana güç kuvvet versin. Daha oradan Alanya'ya geçtim. Geç geldim, şu an saat 7.30. Eve geç geldim. Bunlar yıkanacak Medine.
Bir çekmece benim çek.
Eve geç geldik. Tamam Medine çekmece senin olur. Geç geldik arkadaşlar. İşlerimizi bitirdik anca. Yapacak bir şey yok. Arabalar artık saatte 2 saate bir olmuş. Bunlar mesela Medine boğaça moğaça yapıyorum böyle sürüyor. Bu da şey. Aa, bu çıkıyormuş kız, yıkanıyormuş. Bu da pasta. Mesela pasta yapıyor hemen de şöyle.
Hı hı.
Pasta şeyi kapıyla oynama. Vallahi bizde durumlar bu şekilde. Gene hastayız ama gene durmuyoruz. Duramak. İşler var. Okul açılacak. Okul malzemeleri alınacak. Bir iki eksiği var arkadaşlar. Onlar da alacak. Allah izin Rabbimizi bundan aşağı düşürmesin. Bu de pek güzel görünüyor. Maşallah diyelim. İşte tadım yok. Kendimi şuraya atacağım. Kolum kanadım işlemiyor arkadaşlar. Dedim bu şimdilik de böyle bir vlog olsun. Neyse oyum arkadaşlar. Neyse onu çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Gittiğin yere çek diyorlar da çektirmeyeni ben ne yapayım arkadaşlar? Çekemiyoruz. Milletin lafını mı duyacak? Bir daha çağırmaz diye çekiniyor, şey yapıyor. Oradaki neymiş? Bir bakayım Medine'nin, benim kocuk, Medine'nin kocuğu.
O zaman arkadaşlar ne diyelim? Şöyle güzel bir durayım. Gel Medine, kapanışı sen yap bakalım. Ver bakalım. Bu kadar malzemen var. Zengin oldun kız. Gel.
Abilerim, ablalarım, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar izlenmelerimiz çok arttı ama abone olmadan izleyenlerimiz çok. Abone olursanız sevinirim. Bir de ricam arkadaşlar, benim oynatma listemi açarsanız, oynatma listemi oynatırsanız benim açımdan daha iyi olur. Kanalım açılır. Hiç yoktan gene hiçbir gelirim olur. Yani bunda sıkılacak bir şey yok. Hiç yoktan bir gelirim olur. Bir şeyler olur arkadaşlar. O zaman kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın, destekleyin arkadaşlar. Gerçekten destekleyecek ki gerçekten hayat bu. Gerçekten yaşam bu. Gerçekten hayatın içi bu. Aldığımız nefes bu arkadaşlar. Yaşadığım hayatı çekiyorum. Yaşadığım şeyleri çekiyorum. Bizde yalan yok, dolan yok. Neyse koyuk. Neyine mutluyuz? Biz böyle mutluyuz. Şükür deme Medine. <laughs> Gözlerini niye aldı?
Oradan ateş çıkıyor, yere vuruyor.
Yok vurmaz. TMK var önünde. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinize selamlar, saygılar. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Şekerden yedik. Kusura bakmayın. Acıktık ana kız. Şimdi bir şeyler yaparım. Kahar iyi kötü. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.